Bazen hayat seni köşeye sıkıştırır, nefesin daralır, hiçbir şey yolunda gitmez. Ama işte tam orada kriz dediğin o noktada görünmez bir el seni sarsar. Çünkü kriz aslında evrenin seni uyandırma biçimidir. Her şey yıkılıyor gibi görünür ama gerçekte eski sen yıkılıyordur. Yeni bir farkındalığa yer açmak için seni en derin versiyonunla yüzleştirir. Bu videoda krizleri nasıl birer ruhsal fırsata dönüştürebileceğimizi konuşacağız. Çünkü bazen karanlığın içinden geçmeden ışığı bulamazsın. Daha önce söylediklerimizi biraz tekrar hatırlatarak başlayalım. Kriz, dışsal faktörlerin bizi sarsması değil, içsel bir çöküş çağrısıdır. Dışta yıkılıyormuş gibi gözüken her şey aslında eski benliği yıkıyor, yeni benliğe yer açıyor. Şimdi geliyoruz kendi coğrafyamıza, Türkiye. Burada kriz sadece ekonomiyle sınırlı değil, güven bunalımıyla, sosyal yapının yarılmasıyla, kişisel ve kolektif ruh halimizin değişmesiyle birlikte geliyor. Zihin yazarına hoş geldiniz. Türkiye'de ekonominin son yıllarda krize girmesinin temel dinamikleri var. Yüksek enflasyon, kur şokları, büyüme yavaşlama, dış borç yükü gibi. Ekonomide en büyük kriz artık güvensizlik diyerek Ali Babacan'ın yorumuna bakabiliriz. Enflasyon dört nala gidiyor ama esas yara güvenin kaybı. Ekonomi gazetesi bu dışsal krizlerin ruh dünyasına etkisi var. Belirsizlik, kayıp, hızla değişen koşullar insanı içsel sorgulamaya getiriyor. Ne oluyor bana sorusu, kim oluyorum sorusuna dönüşüyor. Yani burada kriz sadece ekonomi krizi değil, ben-in krizi. Yani kimliğin, değerlerin, yönünün krizi. Ve bu spiritüel bir fırsata dönüşebilir. Dünyaya açılım, global krizler ve ruhsal uyanış. Türkiye özelinde yaşadığımız kriz büyük resmi görüldüğünde global bir senaryonun parçası, dünya ekonomisi, ekoloji, teknoloji ve bilinç değişimleriyle birlikte titreşiyor. Örneğin, bir ülke enflasyonla boğuşurken öteki ülkede ekolojik kriz kapıda, başka birinde sosyal medya ile kimlik krizleri, bunlar hepsi aynı frekansta titreşen varoluşsal sarsıntılar. Spiritüel açıdan bakarsak, bu global kaos bizi küçük öykümün dışına taşıyor.
ve küresel öykünün bir parçası olduğumuzu hissettiriyor. Yani ben Türkiye'deyim, dünya beni de etkiliyor, dünya beni de izliyor. Bu algı değişikliği önemli. Çünkü ben kriz geçiriyorumdan biz insanlık krizi geçiriyoruz ya geçiyoruz. Krizin içindeki fırsatı görmek şöyle. Eskiden işe yaramayan şeyleri bırakabilirsin. Örneğin birikmiş korkular, yoluna girmeyen düşünce kalıpları, toplumsal normlara denk düşmeye çalışan sahte benlik gibi. Bu sahne krizle birlikte çöker. Ve o çöktüğünde içeride bir boş alan açılır, işte orası yaratıcı alan. Spiritüel olarak yıkıldım, çöküşümden sonra ne olacağım? Yerine çöküyorum çünkü yeniden doğuyorum denebilir. Türkiye'nin ve dünyanın içinde olduğu bu hareketlilik içinde senin bireysel ruh yolculuğunda benzer. Ekonomik belirsizlik, sosyal değişim, kendi kimliğinin sorgulanışı, bunların hepsi seni merkeze, senin özüne çekiyor. Kriz senin düşmanın değil, içindeki sessiz devrimi başlatan çağrıdır. Çağrıyı duymanın yolu, durmak, nefes almak, hissetmek. İçeride ne eksikse ona bakmak. Ve sonra yön değiştirmek benliği, değeri, amacı yeniden konumlandırmak. bir. Dinler neden zemin kaybediyor? iki. Modern spiritüellik dinin yerini alıyor mu? üç. İnsanlık için bir evrim. Bu üç başlığımıza geçmeden önce spiritüellik nedir? Tekrar hatırlayalım. Spiritüel demek, görünmeyeni hissetmek ve anlamak demek. Sadece dinle veya ibadetle ilgili değil. Daha çok insanın kendi iç dünyasıyla, bilinçle ve evrenin derinliğiyle kurduğu ilişkiyi kapsar. Bunu şöyle düşünebilirsin. Fiziksel dünyanın ötesinde bir gerçeklik varmış gibi hissetmek, hayatın anlamını, kendi benliğini ve enerjilerini sorgulamak, meditasyon yapmak, namaz kılmak, içsel sessizliği dinlemek, farkındalığını artırmak bu deneyimin parçalarıdır. Spiritüellik aynı zamanda ben kimim, neden buradayım sorularına kişisel bir cevap aramaktır. Din gibi bir kuralları ve ritüelleri olabilir ama şart değildir. Özetle, spiritüel olmak hayatı sadece gözle değil, bilinçle hissetmek ve deneyimlemektir.
bir. Dinler neden zemin kaybediyor? İnsanlık, varoluşun başından beri anlam peşinde koştu. Gök gürlediğinde korktu, sonra ona isim verdi, dua etti, tapınaklar kurdu. Dinler, kaosun içinde bir düzen, bilinmeyenin karşısında bir sığınaktı. İnsan, Tanrı ile arasına ritüeller, kurallar ve kutsal metinler koyarak evreni anlamlandırdı. Ama zaman değişti. Artık bilgi gizli değil. Herkesin cebinde taşıdığı bir cihazla bütün kütüphaneler erişilebilir. Eskiden rahiplerin, şeyhlerin, din bilginlerinin anlattığı evren sır olmaktan çıktı. İnsan artık sadece inanmak değil, bilmek istiyor. Yani otoritenin yerini merak aldı. Ekonomik krizler, adaletsizlikler, savaşlar ve toplumsal çürümeler insanlara şunu fark ettirdi: Dışarıdaki düzenin ilahiliğine güvenmek içsel boşluğu doldurmuyor. İnsan şimdi gözünü içe çeviriyor. Artık soru şu: Tanrı'ya inanıyor muyum? Değil. Tanrısallığı kendi bilincimde nasıl deneyimlerim? Kimi için bu meditasyon, kimi için sanat, kimi içinse namaz kılmak, kimi için bilimin kendisi. İnsanlar artık dogmanın ötesinde bir ruhsal deneyim arıyor. Kutsallık artık gökyüzünde değil, bilinçte. Özetle dinler yok olmuyor, anlamlarını kabuk değiştiriyor. Bir zamanlar Tanrı dışarıdaydı. Şimdi insanın içinde yankılanıyor. iki. Modern spiritüelliğin yükselişi. Bilgi çağında insan artık kimsenin rehberliğini beklemiyor. Dinlerin kalıplarından çıkan kitleler hakikati kendi yöntemleriyle arıyor. Bu arayış öylesine genişledi ki artık bir inanç sisteminden çok bir bilinç hareketine dönüştü. Modern spiritüellik Tanrı var mı sorusunu sormaz. Ben kimim sorusuyla başlar. Ve bu fark her şeyi değiştirir. Yeni kuşaklar sorgulamadan inanmayı değil, deneyimleyerek anlamayı seçiyor. Astroloji, enerji çalışmaları, meditasyon, kuantum düşünce, farkındalık pratikleri. Bunların hiçbiri tek başına din değildir ama hepsi aynı yere dokunur. Ben kimim? Bu yüzden modern spiritüellik bir akım değil, insanın özüne dönüş hareketidir. Ekonomik krizlerin ve toplumsal çöküşlerin ortasında bile insanlar içsel bir güç arıyor. Çünkü dış dünya kontrol edilemez hale geldikçe insan kendi iç evrenine yöneliyor.
O iç evrende inanç ile bilim artık zıt değil, bir bütünün iki yüzü gibi. Bilim evrenin yasalarını açıklıyor. Spiritüellik o yasaların içimizdeki yankısını dinliyor. Bu yüzden modern çağın spiritüeli ne tamamen dindar ne de tamamen ateisttir. O ikisinin ötesindedir. Bir tür bilinçli inançtır. Tanrı'ya tapınmak değil, Tanrı'yı hissetmek ister. Kutsalı dışarıda değil, bilincin titreşiminde bulur. Ve belki de tarihte ilk kez insanlık, korkmadan sorgulamanın da bir ibadet olabileceğini fark ediyor. üç. Kutsalın evrimi, inançtan bilince. Bir zamanlar insan, göğe bakıp Tanrı orada dedi. Sonra dinler doğdu. Tanrı kelimelere, sembollere ve yapılara sığdırıldı. Yüzyıllar boyunca kutsal, dışarıdaydı gökyüzünde, kitapta, tapınakta, bir başkasının ağzında. Ama dünya değişti. Bilim, göğü delip yıldızların arasına girdiğinde Tanrı'nın tahtı sarsılmadı, sadece yer değiştirdi. Kutsal uzaklarda değil, insanın bilincinde yankılandı. Bugünün insanı artık Tanrı'ya ulaşmak için tapınaklara değil, kendi sessizliğine dönüyor. Meditasyon, bilinç, enerji, sezgi, bunlar yeni çağın duaları. Artık ibadet bir ses değil, bir farkındalık hali. Kutsalın evrimi aslında insanın kendi varlığını anlamlandırma biçiminin değişimidir. Eskiden inanmak vardı, şimdi bilinçle görmek. Eskiden itaat vardı, şimdi özgür farkındalık. Tanrı kavramı yok olmadı, sadece biçim değiştirdi. Artık Tanrı bir otorite değil, bir titreşim, bir güç değil, bir bilinç. Ve insanlık bu bilinci keşfettikçe kutsal olanı sadece gökyüzünde değil, bir dostun gülüşünde, bir çocuğun gözünde, bir nefesin içinde buluyor. Belki de bu çağın büyük sırrı şu: kutsal hiçbir zaman dışarıda değildi. Hep içimizdeydi. Artık dışarıda aradığımız Tanrı'yı içimizde buluyoruz. İnanç, ritüellerden sıyrılıp bilince dönüşüyor. Kutsal artık uzak bir güç değil, biziz. Belki de insanlık tarihte ilk kez Tanrı'yı değil, kendi tanrısallığını hatırlıyor. Bir sonraki videoda bu dönüşümün ötesine geçeceğiz. Yeni çağın insanı kim? Bu kez sadece inanmayı değil, yaratmayı konuşacağız. Takipte kalın ve bildirimleri açın. Bu ciddi bir konu. Hoşça kalın.